Intrade Finance'tan haftalık piyasa bültenimize hoş geldiniz. Bu hafta piyasalar ABD enflasyon verileri, Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları ve Avrupa ile Çin ekonomisine dair gelişmelerin etkisiyle yüksek volatilite yaşayabilir. Dolar endeksi ve majör paritelerde dalgalanmalar beklenirken altın ve petrol fiyatlarında da yön arayışı sürecek. Gelin hep beraber günlük haber akışlarına bir göz atalım. Salı günü Japonya'nın milli günü nedeniyle Asya piyasalarında işlem hacminin düşmesi, likiditenin azalmasına ve oynaklığın artmasına yol açabilir. Türkiye'de açıklanacak perakende satış verileri TL varlıklarında hareketlilik yaratırken günün en önemli gelişmesi Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Powell'ın faiz politikası ile ilgili vereceği mesajlar dolar ve küresel piyasalarda belirleyici olabilir. Çarşamba günü ABD enflasyon verileri ve ham petrol stokları piyasanın odak noktasında olacak. TÜFE verileri Fed'in faiz kararlarına dair sinyaller verirken yüksek enflasyon doları güçlendirebilir. Ham petrol stoklarındaki değişim enerji piyasalarında fiyat dalgalanmalarına neden olabilir. Perşembe günü İngiltere'nin gayri safi yurtiçi hasıla verisi sterlindeki hareketliliği artırırken Almanya TÜFE verisi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz politikası açısından kritik olacak. ABD işsizlik başvuruları ise iş gücü piyasasının durumunu yansıtarak Fed beklentilerini şekillendirebilir. Cuma günü açıklanacak ABD perakende satış verisi tüketici harcamalarına dair önemli bir gösterge olacak. Güçlü bir veri doların yükselmesine neden olabilirken zayıf bir sonuç ekonomik büyümeye dair endişeleri artırabilir. Haftalık bültenin sonuna geldik. Bu hafta küresel piyasalarda hareketlilik yüksek olacak ve faiz beklentileri varlık fiyatlarında belirleyici rol oynayacak. Yatırım kararlarınızı bilinçli ve temkinli almanızı öneririz. Intrade ailesi olarak bol kazançlı ve başarılı bir hafta dileriz.